Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve trigonometri kampımızda karma testlerden beşincisine geçtik. Birbirinden güzel sorularım var senin için çözmek istediğim dedim ve ben çözümlerime başladım. Birinci sorumuzda elimizde bir tane kare var ve bu tahta parçasının B D köşelerine tutturulmuş bir tane lastiğin P noktasındaki çiviye takılmış durumu işte buradaki görsellerde var. Sonra lastiği alıyoruz, T noktasında bulunan çiviye takıyoruz ve alanlarla ilgili aşağıdaki bağıntılarımız var. Şimdi bir açı sormuş ama öncelikle ben burada elimdeki açıları bir analiz etmem lazım. Öncelikle burada ne diyor? D P C'nin alanı ve C P B'nin alanlarının oranı bir. Yani buradaki alanlar birbirine eşittir dedi. O zaman hemen şu kenarların kare olduğu için birbirine eşit olduğunu biliyorum. Geldim A A dedim. E buraya da B dersem. Şimdi bakar mısın buradaki alanınla buradaki alanın birbirine eşittir diyor bu bilgi sana. Çünkü oranları birdir dedi. O zaman elimde iki tane kenar varsa aklıma hemen ne gelir? Sinli alan gelir. Yani ben buradaki açıya alfa dersem buradaki D P C üçgenin alanı kenar kenar aralarındaki açının sinüsü bölü iki olur. İşte bu aslında C B P'nin alanına eşitmiş ki o da yine kenarları A B çarpı e, aralarındaki açının sinüsü olacak. Hatta buna da beta diyelim bölü iki diyelim. E şimdi A B bölü ikiler tık tık birbirini götürdü. Sin alfa ile sin beta birbirine eşitmiş. E o zaman burada iki açının toplamı nedir? doksan. E sinüsleri birbirine eşitse direkt olarak ben bunların aslında eşit açılar olması gerektiğini, dolayısıyla alfa artı beta toplamı doksan olduğu için de iki alfanın doksan olup alfanın kırk beş olduğunu bildim. Yani bu açının kırk beş, bu açının da yine kırk beş olduğunu söyleyebilirim. Şimdi indim aşağıya. E bu sefer buradaki uzunluğuma da C dersem. Şimdi D T C'nin alanı. Buradaki açıyı bilmiyorum. Ne diyelim? Teta diyelim. Buraya da işte başka bir şey ne diyelim? X diyelim. Şimdi buradaki alanlar oranına baktığımda hemen yine elimde iki kenar bir açı varsa sinli alana gidiyorum. Kenar kenar aralarındaki açının sinüsü bölü iki. İşte bunu T C B bu alana böldüğümde yine sinli alandan gideceğiz. Neticede elimde iki tane kenar var. Sin x bölü ikinin ne olduğunu biliyorum. Kök üç. Hadi bakalım şimdi gidenleri götürelim. A C bölü ikiler tık tık gidecek. E bunu sağ tarafa attığımda aslında ben sin teta'nın eşittir kök üç çarpı sin x olduğunu biliyorum. Şimdi bundan sonra tahmin de edebiliriz ama hiç gerek yok. Dikkat. Sen teta artı x'in her zaman neticede tahmin edemeyiz ya, doksan olduğunu biliyorsun. E bilinmeyeni azaltmak adına ben teta yerine doksan eksi x diyebilirim ki o zaman burası sinüs doksan eksi x'e yani kosinüs x'e eşit olur derim. Heh, şimdi bir tarafta sin bir tarafta kos mu var? E biz tan severiz. Hemen kosu sinin altına attım. Buradaki kök üçü de sol tarafa bölüm olarak geçirdiğimde bir bölü kök üç sin bölü kos yani tan x'e eşitmiş. Tanjantı bir bölü kök üç olan açıyı ben buldum. otuz derece. O zaman burası otuzmuş. Burası ise kaçmış? altmış derece. Her şeyi bulduk. Artık bize sorulana gidelim. P C T açısı. Heh, şimdi bir kere P başka bir şekilde, T başka bir şekilde. Öncelikle bu resimleri birleştirelim. P'yi o zaman şuralarda bir nokta olarak aldığımda ben buradaki açıyı birleştirdiğimde ne olduğunu biliyorum, kırk beş. E buranın tamamını altmış bulmuştum. Yani altmıştan kırk beşi çıkardığımda al sana buranın da on beş derece olduğunu elde etmiş oldum. İkinci sorumuzda elimizde bir tane dikdörtgen var. A D'nin iki katı A B'ye eşitmiş. Şimdi buradaki pembe alanın sarı alana oranını alfa türünden bulmak istiyoruz. Hemen şöyle P bölü S diyelim. Öncelikle bana verilenlere bakıyorum. Hemen buradaki uzunlukları kodlarsam A D'ye bir dediğim anda A B'nin iki olduğunu biliyorum. E şimdi ben alan bulmak istiyorsam pembe boyalı bölgenin alanını bulmak için bir kenara bir dedim. E diğer dik kenarı bulursak alana gideriz. E o zaman şuraya şöyle x dersen, e bakar mısın sen şu an tanjant alfayı yazdığın zaman karşı bölü komşudan x'in aslında tan alfaya eşit olduğunu bulmuş oldun. E o zaman direkt olarak buradaki boyalı bölgemin alanı da dik kenarların çarpımının yarısına eşit olacak. Şimdi odaklanalım sarıya. Burada ise elimde ne var bu üçgene ait? Taban. E bu sefer alana gitmek istiyorsam tabana inen yükseklik bana lazım dedim. Hemen şu verilen açıları bir kodlayalım. Burası doksan eksi alfa. Tamamı doksan olduğu için doksan eksi alfa. Yani burada aslında elimde ikizkenar bir üçgen varmış ve taban bilgisi mevcut. Hemen tepeden dik indirip burayı tık tık iki eşit parçaya böldüğüm zaman aynı zamanda bu açının da alfa olduğunu buldum. E şimdi bana yükseklik lazımsa odaklan bakalım buraya. Bu sefer sen kotanjant alfayı yazdığın zaman komşu bölü karşıdan aslında h değerim ne olacak? Direkt olarak kot alfa. Şimdi artık bu üçgenin alanını da yazabiliriz. Tabanım iki çarpı tabana inen yükseklik bölü iki diyelim. Hemen bunlar gitsin. E, kotanjant alfa. E, bilinmeyeni azaltmak adına bunun yerine ne yazalım? bir bölü tanjant. Ters çevirip çarptığımda cevabım da tan kare alfa bölü iki ile D şıkkında geldi. Geçtik beşinci sorumuza. Şimdi elimde bir alfa açısı var. Öncelikle şu paralellikten hemen alfayı aşağıya da bir taşıyayım. Şimdi biz burada sin alfa bölü işte sorulan ifadeyi bulmak istiyoruz. İyi hoş. Önce buradaki ifade biraz karmaşık değil mi? Çok bilinmeyenli değil mi? Şurayı bir düzenlemeye çalışsak acaba neler gelir diye düşündüm. Hemen tanjant yerine sin kare bölü kos kare yazdım. E burada bir payda eşitleyip bir de taklama atarsam yukarısı sin kare alfa çarpı kos kare alfa olur. Aşağıda kos kare alfa eksi sin kare alfa olur. Ay bunlar da tanıdık oldu yahu. Hemen paydaya bakarsam burası aslında kosinüs iki alfanın açılımlarından bir tanesi. Yukarıya çıktım baktım sin çarpı kos görürsem aklıma ne gelir? Sinüsün yarım açısı ama önünde iki olması lazım. Hatta burada kareler olduğu için önünde ne olması lazım? dört. Yok mu? E çarparım bölerim. Al sana geldi. Demek ki payda da dört kaldı. Burası ise ne oldu aslında? Sinüs iki alfanın tam karesi. Yani bunun yerine de hemen sinüs iki alfanın karesi diyelim. He, şimdi buradan güzel bir şeyler gelecek sanki. Ama iki alfa lazım. Şimdi hemen sorulana tekrar geri dönüyorum.
Elimde bir tane kare vardı ya. Neticede oran bulmak istiyorsam buralara direkt olarak bir bir dersem karenin bir kenarı kaç olacakmış? iki. E şimdi ben şu an O ile C'yi birleştirdiğim zaman aslında buranın yarıçap olduğunu biliyorum ki Pisagor yaptığımda bu kaç gelecek? Kök beş. E o zaman pardon O E de aslında yine bu çemberin yarıçapı olduğu için kök beş. Yani burası oldu kök beş eksi bir. Parçaladım yazdım. E şimdi O E ile O C yarıçap yarıçap dolayısıyla eşit dersem al sana buranın da alfa olduğunu biliyorum. iki iç mi gördün? Hiç durma, çık dışarı. Yani sen buranın aslında iki alfa olduğunu buldun. E şimdi iki alfalı bir şeyler zaten soruluyordu bize, değil mi? Hemen geldim. Mesela kosinüs iki alfa. Şuraya bakarsam ne olacakmış direkt olarak komşu bölü hipotenüsten burası bir bölü kök beş. E çıktım yukarı sinüs iki alfaya baktım. Karşı bölü hipotenüsten iki bölü kök beş ama yetmedi karesini al dedi. O zaman dedim ki burası da oldu dört bölü beş. Şimdi dörtler gitti. Ters çevirip çarptığımda cevabım da D şıkkında gelmiş oldu. Çok şık bir soruydu. Geometri ile trigonometrinin yine iç içe olduğu sorulardan. Şimdi geçtik altıya. Mavi renkli üçgenin kenar uzunlukları verilmiş. E diğeri de verilmiş. Diyor ki turuncu renkli üçgenin kenarları arasındaki açının ölçüsünün iki katına eşit. Mavideki. Heh, o zaman ben buraya alfa dersem buranın iki alfa olduğunu bilirim. Yetmedi bir de diyor ki bunların alanları eşit. E kenar kenar aralarındaki açı varsa aklıma ne geldi? Sinli alan. Hemen şuradan sinli alanı uygulayalım. Kenar kenar aralarındaki açının sinüsü bölü iki eşit imiş altı çarpı on çarpı sinüs alfa bölü iki. Önce şu gidenleri bir götürelim. Hemen buradan sıfırlarım da gitti. Buradan ne geldi? ikiye böldüm, ikiye böldüm. Aa, iki alfanın yarısı alfa. Diyor ki soru bana bunu da yarıla. Hemen yerine iki tane sin alfa çarpı kos alfamı yazdım. Eşittir üç tane sin alfa oldu. E buradan öncelikle tık tık sin alfalar gitti ki burası sıfır olamaz çünkü sinüsü sıfır olan açı nedir? Sıfır. E elimde üçgen varsa ben bu açının sıfır olmayacağına eminim. Dolayısıyla buradan kosinüs alfayı çekersem hemen onu sağ tarafa geçirdiğimde üç bölü on olduğunu bilirim. Bizden istenen turuncu renkli üçgenin çevresi, değil mi? Heh, şimdi çevreye baktığımda elimde iki kenar var. Şimdi soru diyor ki bana sen buradaki kenarı bilmiyorsun. Çevre on altı artı x. Dolayısıyla x'e odaklanman lazım. E şimdi buradaki veriye bakarsan üç kenar bir açı var. Diyor ki sana kos teoremi yap. Alfanın karşısındaki kenarın karesiyle başladım madem. Onun karesi yüz dedim. Artı otuz altı. Eksi iki altı on çarpı kos alfa. E onu zaten boşuna bulmamışız bak yukarıda üç bölü on idi. Hemen buradan onlar gitti. yüz otuz altıdan da bunları çarptık. otuz altıyı çıkardığımızda x karenin aslında yüz olduğunu, yani x'in de on olduğunu elde etmiş olduk. Demek ki ikizkenar üçgenmiş. E buradan sorumun cevabı da yirmi altı geldi. Yedinci sorumda x'in birinci bölgede olduğunu biliyorum. Hemen verilen denkleme Açılarım x iki x olmaz. Bilinmeyenin azalması lazım. Soru bana diyor ki öncelikle sen şuradaki iki x'i bir yarıla. Yani dokuz tane sin kare x eksi iki tane sin x çarpı cos x yazdım. E pardon, sinli bir şey var, koslu bir şey var. O birin orada ne işi var dedim. Hemen bunun yerine de bilinmeyenimi azaltmak adına sin kare x artı cos kare x'imi yazdım. Şimdi elimde kareli kareli bir şeyler var ya, hepsini sol tarafa geçirirsem sekiz tane sin kare x eksi iki sin x çarpı cos x eksi cos kare x'in aslında sıfır olduğunu buldum. Şimdi bundan sonra direkt olarak çarpanlarını ayırabilirim ama bana sorulana odaklandığım zaman bunlarda uğraşmak yerine soru sana ne soruyor? Tan x'i soruyor. O zaman senin amacın tan x'e bağlı bir denkleme gitmek olsun derim ben. E madem öyle hepsini tanjant elde etmek için bak cos kareye bölersem aynı şekilde bunu da aynı şekilde burayı da böldüğümde sıfır bölü cos kare zaten yine sıfır olacak. Dikkat, denklemin artık tanjanta bağlı ikinci dereceden bir denkleme dönüşür. Yani sekiz tane tan kare x eksi diyelim bunlar gitsin iki tane tan x bunlar gitsin eksi bir eşittir sıfır gelsin. E artık çarpanlarını ayırabilirim. dört tane tan x'e iki tan x dedim. Burayı bir bir deyip eksi artı dersem ortayı yakaladım. E o zaman ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Yani tan x eşittir eksi bir bölü dört veyahut bir bölü iki olabilir. Fakat ben x'in birinci bölgede olduğunu biliyorsam hepsinin pozitif olduğunu biliyorum. Dolayısıyla aradığım tanjant değeri de bir bölü iki gelir. Dedik ve geçtik sekizinci soruya. Sinüs var, kosinüs var. X'e bağlı bir şeyler var ya, ben hemen bunu gördüğüm anda açılarım aynı olduğu için ne bilirim? Sin kare teta artı kos kare teta'nın bir olduğunu. E o zaman buradan boş ver x y'ye gidelim. X kare artı y karenin ben ne olduğunu biliyormuşum? bir. Heh, şimdi bize sorulana bakarsak ya buradan her tarafın kübünü alıp altıncı dereceden buradaki kuvvete gidebiliriz. Veyahut ben şöyle yapmak istedim bu sefer. İki küp toplamında biliyoruz ya. Dikkat, burası x karenin kübü, burası da y karenin aslında kübü. E şimdi ben bu iki küp toplamını açarım. Üçleri kapadım yukarıdaki. Hatırla, tabanda gördüklerimizi yazdık. E sonra ne yapıyorduk? Little little in the middle. Yani birincinin karesi. Eksi dedim, çarpımlarını yazdım. Artı ikincinin karesi dedim. Şu an biz burayı düzenledik. Bir de yanında üç tane x kare y kare var. Şimdi gel bakalım sen ne biliyorsun? X kare artı y kare toplamının bir olduğunu. Yani burası neymiş? bir. E o zaman ben aslında direkt olarak bununla bunu topladığımda ne geldi? X üzeri dört. İkisini toplarım. üç eksi birden iki tane x kare y kare gelir. Artı y üzeri dört. Pardon, bu x kare artı y karenin tam karesi birincinin karesi, ikincinin karesi. E burası çarpımların iki katı. Ki ben x kare artı y karenin bir olduğunu biliyorsam işte buradan sorumun cevabı da bire eşit gelir. E ne dedik seninle? Trigonometri ile geometri soruları gerçekten çok iç içe harmanlanmış şekilde karşımıza çıkabiliyor. E o yüzden hep böyle küçük küçük geometrik hatırlatmalar Hatırlatmalarda yapmam gerekiyor dedim ve ben sorularımı bitirdim. E şimdi geriye kalan sorular biliyorsun senin ödev soruların. Hepsini senden bekliyorum. Şimdilik hoş kal, hoşça kal. Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve ben trigonometri kampımızda karma testlerden altıncısının çözümlerine başlıyorum. E hazırsan benim sorularım bende, seninkiler sende. Başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki bir tane bilgisayar programı yardımıyla dik koordinat düzlemi üzerinde bir tane A noktası var. Aslında böyle yeni nesil örüntülü bir sorunun trigonometriyle karışımı. Bir tuşuna basıldığında noktayı orijin etrafında pozitif yönde altmış derece döndürüyoruz. İkiye basıldığında orijin etrafında negatif yönde kırk beş derece döndürüyoruz. Yani eksi kırk beş diyelim. Başlangıçtan itibaren bir, iki, iki, bir, iki, iki diye düzende toplamda yüz yirmi tane tuşa basıldığında. Öncelikle gel hiç soruya devam etmeden buradaki örüntüyü bir bulalım. bir, iki, iki yani bu üçte bir tekrar ediyor. O zaman yüz yirmiyi hemen ben üçe böldüğümde aslında bu tekrardan kırk tane olduğunu biliyorum. Şimdi tekrara gidersem bu artı altmış döndürdü. Eksi kırk beş, eksi kırk beş, eksi doksan döndürdü. Yani bir tekrarda aslında eksi otuz derece geri gidiyormuşum. Elimde kaç tane tekrar var? kırk tane. O zaman ben bunu negatif yönde bunları çarparsam bin iki yüz derece döndürmüş olurum. Yani saat yönünde. Şimdi elde edilen nokta A üssü noktasıymış. Öncelikle ben bunu eksi bin iki yüz döndürdüğümde tekrar içerisindeki üç yüz altmışları attığımda ben bunu ne kadar döndürdüğüme bakayım. Hemen gelelim esas ölçüsünü bulmak için ne yapalım? Buna hemen tanıdığımız sayılardan bin dört yüz kırk ekleyelim. O zaman burası ne olacak? iki yüz kırk. Yani sen bunu aslında pozitif yönde iki yüz kırk derece gibi döndürmüşsün. Heh, şimdi A öncelikle buradaymış ya. Hemen ben bunu şöyle bir yüz seksen döndürseydim buraya gelirdi. E, o zaman biraz daha şöyle döndürdüğümde yani bu açım teta olduğunda tamamı neymiş bunun? iki yüz kırk. Dolayısıyla ben buranın kaç olduğunu bilirim. altmış derece olduğunu. Şimdi o zaman teta'nın dört ile sekiz arasında olduğu verilmiş. Alfa açısının değeri bizden istenmiş. Şimdi buranın tamamını da bulabilirim aslında. Burası iki yüz kırk ise oraya ne kalır? yüz yirmi. Dolayısıyla buranın yüz yirmi eksi alfa olduğunu biliyorum. Hatta ikisinin toplamında doksan derece olduğunu biliyorum. O zaman dedim ki yüz yirmi eksi alfa artı teta eşittir doksan. Buradan otuz eşittir alfa eksi teta oldu. Şimdi teta'nın da dört ile sekiz arasında olduğu verilmiş ya. Yani alfaya gitmek istiyorsam teta'yı tekrar geri göndereceğim. otuz artı teta. E o zaman ben bunlara otuzlar ilave ettiğim zaman burası da otuz artı teta olup alfa oldu. otuz dörtten büyük eşitmiş. otuz sekiz dereceden de küçük ya da eşitmiş dedim. Şimdi hangisi olabilir diye sorulmuş. E seçeneklere baktığımda bir tane cevabım D şıkkında geldi. Geçtik ikinci soruya. Elimde bir tane denklem var. Çözüm kümesi isteniyorsa öncelikle hiç yemeden içmeden burayı bir düzenlemem lazım. Yukarıya baktığımda a üzeri dört eksi b üzeri dört gibi bir ifade hemen aklına gelmeliydi. Ne? iki kare farkı. Burası b karenin karesi. Bu da a karenin karesi ya. Yani ben bunu yerine a kare eksi b kare çarpı A kare artı B kare yazmalıyım. Hatırla, özdeşliklerden daha önce de yaptık. O zaman bunun yerine de sin kare x eksi kos kare x çarpı artılısı zaten bir olacak, hiç yazmadım. Bir de yanında artı birim varmış. İndim aşağıya, kos kare eksi bir var. Düzenleyeceğim önce. Ben bunun ne olduğunu biliyorum, muhteşem üçlü. Önce eksik olanı yazdım. Birin işareti eksi ise önüne de eksiği koydum. Şimdi sıra geldi sağ tarafa. Burada ne var? Kosekant. İstemem. Onun yerine de hemen bir bölü sin x'imi yazacağım. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Bak tık tık bunlar birbirini götürdü. Dikkat, payda sıfır olamaz elimde bir denklem varsa. Ve şimdi içler dışlar çarpımı yaptığım zaman ne gelecek? Sin kare x eksi kos kare x artı bir eşitmiş eksi sinüs x'e. Şimdi amacım bilinmeyeni azaltmaktı ya. E gel bak bakalım, burada bir eksi kos kare var. E ben bunun da sin kare x olduğunu, dolayısıyla sol tarafın iki sin kare x olduğunu biliyorum. Sağda ise eksi sin x'im varmış. Şimdi bak tık tık bunlar birbirini götürdü. E ve gideni sıfır yapanı sakın ha cebine koymayı unutma. Şimdi kalana bakarsam iki tane sin x eşittir eksi bir. Buradan sin x değerim oldu eksi bir bölü iki eşit. Şimdi ne dedikse ne, elinde rasyonel bir ifade varsa payda sıfır olamaz çünkü tanımsız olur. E dikkat, burada paydada ne var? Burada paydada ne var? Sin x'ler. Ben biliyorum ki sinüs x sıfır olamaz. Dolayısıyla burası elendi gitti. Elimde kaldı tek bir tane. Şimdi sinüsü eksiği boş verdim önce. bir bölü iki olan açı nedir dediğimde otuz derece değil mi? Hayır, bunu sinüsün eksi olduğu bölgelere taşı diyor. Aldım burada yazdım yüz seksen artı otuz yani pi artı pi bölü altı veyahut geldim burada yazdım. Burada da iki pi'den yine otuz derece geri geleceğim. Yani pi bölü altı çıkardığımda işte yedi pi bölü altı ile on ikiden bir çıkardım. on bir pi bölü altı ile gördüğün gibi cevabımı elde etmiş oldum. Sakın ha kökleri denemeyi unutma. Şimdi geldik böyle geometrik bir sorumuza. Bir kenarı on beş olan ve sekiz olan iki tane karemiz varmış. Hemen geldim şuralara on beşlerimi yazdım. Bakar mısın, burası doksan, burası doksan. A G ortak hipotenüs olduğu için aslında burada A F G B deltoid oldu. Yani bunlar birbirine eşit olmak zorunda dedim. Şimdi küçük olan karenin de bir kenarı neydi? sekiz. O zaman hemen buraya gelirim, sekiz eksi x derim. X çarpı tanjant alfa değeri isteniyor. Ha, x çarpı tan alfa. Yani alfanın bir karşı dik kenarına falan da odaklanmam lazım. Hemen şöyle bir geometri bilgisi hatırlatacağım sana. Bakar mısın? Şurada mesela bir dik üçgen var. Burada bir tane daha dik üçgenim olsun. Eğer bunların arası doksan ise ben bunlara iç içe geçmiş dik üçgenler diyorum. Bak buradaki açın koyuysa mesela açık, koyu, açık, bunlar birbirine benzer olmak durumunda kalır. Şimdi G F R'ye odaklandığımda burası doksan olduğu için iç içe geçmiş dik üçgenler olacakmış da olamamış gibi. O zaman bak bunu uzatırsam burası koyu olur. E, koyuyla alfanın toplamı doksan sa alfa doksan koyu. Yani ben buranın da öncelikle alfa olduğunu biliyorum. Şimdi bakar mısın, bunlar birbirine benzer değil mi? Benzerlik oranına bak, beşe on beş yani bire üç. E o zaman ben derim ki buranın tamamı on beş ise burası yedi artı x. Heh, alfanın karşısı burada yedi artı x'e, burada alfanın karşısı e, bunun üçe bölümü olacak, küçülüyorum. yedi artı x bölü üç dedim. Şimdi şuradaki üçgenimi şöyle bir dışarı tekrar resmedeyim. Burası alfaydı. Burası beş. yedi artı x bölü üç, sekiz eksi x. Tabii ki Pisagor yapıp x'e gidebilirim. Ama elimde beş varsa bir düşün bakalım. üç, dört, beş mi acaba dedim. Ben buraya üç verirsem, aa burası kaç olur? Pardon, üç verirsem beş olur. Olur mu? Olmadı. Kaç verelim? Mesela x'e dört verelim. Ben hemen burada x'e dört koyduğumda şunu düzelteceğim. Burası dört olur. Ama burası on bir bölü üç olur. Hayır, sağlamadı. E bu sefer buranın üç olma ihtimaline karşılık hemen gel bakalım. üç olursa x'e beş veririm. Burası oldu üç. beş verdiğimde on iki bölü üçten dört oldu. Evet, sağlamış oldu. Yani üç, dört, beş üçgeniymiş. Şimdi x değerinin ne olduğunu bulduk biz seninle, beş. Çarpı diyelim tan alfa ne? Karşı bölü komşudan dört bölü üç. İkisini çarptığımda gördüğün gibi cevabım geldi. E, trigonometri ile geometri kardeş biliyorsun. Geçtik dokuzuncu soruya. Yükseklikleri yirmi dört metre ve aralarındaki uzaklık otuz olan iki tane direğimiz var. Şimdi bunlar böyle kırılmadan birbiri üzerine devrilip şekil iki oluşuyor. Ben bunu aldım, devirdim. Biliyorsun ki artık bunların uzunluğu değişmeyecek. Yani bu yirmi dört olarak kaldı. E burada A B'nin de yirmi dört olduğunu biliyorsam yukarısı x'e buranın yirmi dört eksi x olduğunu bilirim. Şimdi tan alfa bölü iki denmiş bana. X soruluyor. E bir kere ben tanjant alfa bölü ikiyi bilemem. Elimde alfa var. E o zaman ben tan alfaya bir gitmeye çalışırsam ki yarısı alfa bölü iki ya, ne olacak? Yarıla bunu. iki tanjant alfa bölü iki, bir eksi tan kare alfa bölü iki. Heh, şimdi artık bunu kullanabilirim. Yukarısı iki bölü üç. Aşağısı bir eksi bir bölü dokuz karesini aldığımda yani sekiz bölü dokuz. Bir tık ters çevirip çarparsak gitti. Bu da gitti. Tanjant alfa değerim oldu üç bölü dört. Şimdi artık alfa ile ilgili elimde bir veri var ya. E bundan sonra şöyle bir geometrik olarak da tabii ki soruyu yorumlayabiliriz ama konumuz trigonometri ise gel bakalım şuradaki üçgene. Elinde üç kenar bir tane açı varsa e, kos teoreminden tan alfayı biliyorsan kosinüs alfayı da bulursun. E oradan da yürür gideriz aslında, değil mi? Şimdi hemen şöyle bir göstereceğim ama ben olayı birazcık geometrik yaklaşacağım sanırım. Eşittir diyelim yirmi dördün karesi artı otuzun karesi eksi iki tane yirmi dört çarpı otuz çarpı aralarındaki açının kosinüsüyle bitireceğim. E tanjant değerim şöyle alfayı çizersem üç dört ise kosinüs değerim dört bölü beş. Bak gördün mü, buradan gelir. Ama sayılar çok büyük oldu. O yüzden şuradaki şekilde tanjant alfayı biz üç bölü dört bulduk ya. Şöyle bir aşağıya indirsem, buraya üçün katı, buraya dördün katı desem aslında bu ne olur? beşin katı olur. He, bak yani yine çok güzel değil sayılar ama neticede çok daha kolay bir şekilde getirebilirim. Burası otuz eksi dört K olur. Heh, şimdi artık beş K'nın yirmi dört olduğu durumda K'nın yirmi dört bölü beş olduğunu bulurum. E şimdi şuradaki üçgene bir bak. Şunları şöyle bir çizeceğim. Burası yirmi dört eksi x. K dediğim yirmi dört bölü beş ise üç ile çarptığımda bu yetmiş iki bölü beş. E burası otuz Eksi dört K'ydı. Yani dört ile çarparsam doksan altı bölü beş. yüz elliden çıkardım doksan altıyı. Kaç olur burası da? Ne dedik? yüz elliden doksan altıyı çıkardım. elli dört bölü beş. Şimdi kesin buralarda güzel böyle bir üçgen gizli diye düşünüyorum. Öncelikle yetmiş iki ile elli dördün ortak çarpanı ne? dokuz. Heh, o zaman burası sekizin dokuz bölü beş katı. Ben bunu gördüm. Burası altının dokuz bölü beş katıysa altı, sekiz, on. He, demek ki burası da onun dokuz bölü beş katı olmalı. Yani on sekiz olmalı dedim. Gördün mü? Geometrik çok daha kolay geldi. O zaman bunun sağlanması için de x'in altı olduğunu elde etmiş olduk dedim ve ben çözümlerimi bitirdim. İşte sıra sende. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kal.